Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Saat iki V I P Turizm nereye gidiyor yazıyor mu?
Sakarya.
Saat iki Sakarya V I P Turizm. Efe Tur. Saat iki Kale Seyahat Balıkesir, Edremit, Akçay, Altınoluk. Saat iki İstanbul Konfor. Saat iki İzmir Turizm, İzmir Ödemiş. Saat iki Metro Turizm, Çanakkale. Saat iki on beş Salihli Güven, Kamil Koç. Saat on dört on beş Lüks Yalova Seyahat. Saat on dört on beş Uludağ Turizm, Altınova. Saat on dört yirmi Pamukkale Turizm, Denizli.